Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.
Herkese merhaba. Son Buzul Erimeden podcast serimizin bu bölümünde küresel bir su fiyatının olabilirliğini konuşmaya çalışacağız. İklim krizinin uluslararası düzlemde ekonomik bir çözüme ulaşabilmesi için uzun zamandır karbonun bir fiyatı olması gerektiğinden söz ediyoruz. Bunun sebebi karbona bir fiyat biçtiğimizde insanların karbonun kıymetli olduğunu sanıp daha az salmaya gayret etmeleri değil elbette. Bugün kullandığımız ürünlerin istisnasız tümünün üretiminde enerji kullanılıyor ve bunun sonucu olarak bir şekilde atmosfere karbondioksit salınıyor. Bu salınan karbondioksit ile iklim krizi arasındaki bağı uzun uzun anlatmaya gerek yok. Ancak çoğumuz karbondioksit salımı denildiğinde araba kullanımımızdan, evde yaktığımız elektrikten ya da kombide yanan doğal gazdan kaynaklı bir ayak izinden bahsedildiğini düşünüyoruz. Çoğu noktada da hesap o şekilde yapılıyor. Çünkü termik santrallerin yaktığı kömür ya da doğal gazı, arabanın tükettiği benzini, kombinin kullandığı doğal gazı ölçebilmek çok daha kolay. Bu nedenle de devletler arası anlaşmalar hep bu şekilde ölçülen sera gazı miktarları üzerinden yapılıyor. Hesabı ülkelerin toprakları üzerinde saldıkları karbondioksit üzerinden yaptığımızda da Çin gibi ülkeler çok da haklı olmayan bir biçimde suçlanıyorlar. Oysa üretilen her ürünün karbon ayak izini bilsek, Çin'in üretiminin ne kadarının iç tüketim, ne kadarının da ihracat için ortaya çıktığını anlayarak konuyu daha sağlıklı değerlendirmek mümkün olurdu. Bu bağlamda gelişmiş ülkeler ürünlerin ayak izlerinin belli olmasını fazla da istemiyorlar. Karbon ayak izi belirsiz kaldığından karbon ayak izi yüksek üretimleri gelişmekte olan ülkelere kaydırıp kendileri gelişmekte olan ülkelerden sadece üretilen bu ürünleri satın alıp karbon azaltım sorumluluğunu da gelişmekte olan ülkelerin sırtına kolayca bırakabiliyorlar. Ancak son yıllarda özellikle Avrupalı tüketiciler bu sorunun farkına vardığından Avrupa Birliği politikasında sınırda karbon vergisi türü bir uygulamayı zorlayacak adımlar atıldı.
Artık gelişmiş ülkelerde tüketiciyi kandırmak çok da kolay olmayacak. Yalnız Avrupa Birliği'nin uygulamaya koymaya hazırlandığı sınırda karbon vergisi uygulaması, temelde Avrupa genelinde karbon salımını bir dışsallık olarak kabul etmeyi önlemeyi amaçlıyor. Artık atmosfere serbestçe karbondioksit salamayacaksınız. Saldığınız her ton karbondioksit için yaklaşık doksan euro bedel ödediğinizi ya da ödeyeceğinizi bilmeniz gerekiyor. Bu ürünleri serbestçe dışarıdan ithal ettiğiniz sürece bedeli sadece Avrupa Birliği vatandaşlarının ya da üreticilerinin ödemesi yetmiyor. Bu nedenle de Avrupa Birliği'ne ihracat yapan tüm ülkelerin de bu bedeli ödemesi gerekiyor. Burada ödenecek bedelin de Avrupa Birliği'ne ödenmesi gerekli değil. Sadece üretici artık karbondioksitin bir dışsallık olmadığını ve bir fiyatı olduğunu bilerek üretim yapmak zorunda. Çünkü bu bedeli ya kendi, kendi devletine ya da Avrupa Birliği'ne ödemek zorunda kalacak. Bu durumda kalan devletimiz de kısa süre içerisinde sorunu kavrayıp benzer bir karbon fiyatını kendisine ihracat yapan ülkelere uygulamaya başlayacaktır. Dolayısıyla karbona bir fiyat biçilmesi işleminin Avrupa Birliği tarafından bu şekilde tüm küresel üreticilere yayılması amaçlanmaktadır. Artık herkes yapılan tüm üretimlerin bir karbon ayak izi olduğunu bilerek davranmak zorunda kalacaktır. Şimdi gelelim suya. Su, karbondioksit gibi bir dışsallık değil. Aksine bizim en kıymetli varlıklarımızdan biri ve en önemli insan hakkı. Ancak biz şu anda kullandığımız suya bir bedel ödemiyoruz. Suyu çoğu noktada serbestçe kullanabiliyoruz. Faturalarda ödediğimiz de suyun bedeli değil, belediyenin o suyu bize ulaştırmak için yaptığı masraf. Yalnız suya bir bedel biçme konusu, karbondioksit kadar kolayca çözülebilecek bir konu değil. Öncelikle suyun kullanımı yaşam için bir gereklilik. Suya bir bedel biçerek kişilerin günlük yaşamlarını sürdürmek için daha fazla maddi kaynağa ihtiyaç duymalarına neden oluruz ki bu son derece önemli bir problem. Dolayısıyla günlük ihtiyaç olan su her zaman için ücretsiz olmalıdır. Bunu tartışmaya bile gerek yok. Ancak bunun ötesindeki kullanımın, suyun taşıma bedelinin ötesinde bir maddi karşılığı olsa çok iyi olur. Bunun en önemli sebebi de başta sözünü ettiğimiz motivasyondur. Suya bir bedel biçecek olursak, suyun da kıymetli bir girdi olduğunu suyu hoyratça kullananlara ve çoğu üreticiye anlatma şansını elde ederiz. Bunun belki daha da önemli bir sonucu, küresel güneyin kısıtlı su kaynaklarını farkında bile olmadan küresel kuzeye göndermesinin önünü almak olabilir.
Küresel kuzey ile güney arasında bir yerlerde yer alan ülkemiz, her geçen gün su kıtlığına doğru hızla yol alıyor. Ancak çokça su tüketimiyle ürettiğimiz tarım ürünlerimizin gelişmiş ülkelere gönderilmesini bir başarı olarak algılıyoruz. Aslında gönderdiğimiz ülkemizin kısıtlı bir kaynağı. O kaynağın bedelini satış fiyatının içinde görecek olsak, belki de satış ve kullanma kararlarımız değişecek. Son bir nokta da tarımsal üretimimizle ilgili. Tarımda sulama suyu bedava olduğu için düşünmeden kullanılıyor. Ancak bunun ötesinde yenilenebilir bir kaynak olmayan yeraltı suları kullanılarak şeker pancarı gibi aşırı su isteyen ama getirisi yüksek ürünler üretiliyor. Bu düşünce yapısıyla özellikle Orta Anadolu ve İç Ege'de çok sayıda irili ufaklı göl kurudu ve kurumaya da devam edecek. Suyu üretimde maliyeti olan bir girdi olarak kabul ettiğimiz an, her alandan üreticiler de su kullanımını enerji kullanımı gibi hesaplarına dahil etmek zorunda kalacaklar. Bugün için su, en kıymetli doğal kaynaklarımızdan biri ve yeryüzünün çoğu noktasında da giderek azalıyor. Amaç asla insan hakkı olan bu suyu ihtiyacı olan bireylerden sakınmak olmamalı. Ama tüm üreticiler suyun kısıtlı bir kaynak olduğunu ve maddi kazanç uğruna serbestçe harcanamayacağını da bilmek zorundalar artık. Sağlıcakla kalın.
Son Buzul Erimeden. Küresel iklim değişikliğinin bilimsel gerçekleri üzerine. Hazırlayan ve sunan Levent Kurnaz.